Merhaba arkadaşlar, herkese web tasarımcıdan merhaba. Bugün Photoshop eğitimimizde kitap mockup'ı, defter mockup'ı, yani boş bir defter, boş bir mockup'ta nasıl, aa, boş bir defter, boş bir kitapta evet nasıl mockup yapacağımızı anlatacağım. Bu dersten önce denememde denemem çirkin olmuş olabilir. Size daha düzgün bir biçimde anlatacağım. Şimdi bunu silelim. Bir tane böyle defterimiz var. Ve buna yaz, yazı yazmışız gibi göstermek istiyoruz ya da bunu defter olarak değil kitap olarak düşünebilirsiniz. Öncelikle sol tarafta Rectangle Tool seçip bir tane böyle sayfa varmış gibi yapıyorum. Enter'a tıkladım. Rectangle'ın yanına gelip Convert to Smart Object diyerek onu akıllı objeye çevirdim. Sonra C T R L T diyerek bir onun konumunu bir yerleştireceğim. Sağa tıklıyorum. Skew, skew diyorum. Şöyle bir ya da bakalım skew değil, distort diye, distort deyip bir önce şu şekilde yerleştiriyorum. Şöyle yerleştirdim. Sonra yine sağ tıklayıp bu sefer warp diyorum ve ne yapıyorum? Bu sefer defterimin, kitabımın konumuna göre şöyle şöyle bakarak yapıyorum. Mantık olarak şöyle bakın, şurada bir kıvrım var. Yukarı kalkıyor. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapıyorum. Tamam. Enter'a tıkladım. Az çok mantıken oturmuş oldu. Hatta beğenmedim. Warp diyorum. Bir şurayı düzeltmek istiyorum. Şöyle. Şurayı şöyle düzeltmek istiyorum. Tamam, az çok oldu. Daha sonrasında bu rectangle'a çift tıklıyorum. Yeni bir sayfa olarak alıyor. Sonra T'ye basıyorum. Şu şekilde otomatik yazı ekledi. Bunu da başka fontla değiştirip bir bakalım. Enter'a tıklamam lazım. Hand diyorum.
Şöyle olabilir. Sonra C T R L S deyip önce bunu kaydediyorum. Yani şu an aslında mockup'ımızı biz kendimiz yapmış olduk. Bunu kapatıyorum. Bakın buraya geldi. Sonra daha düzgün gözükmesi için buradan multiply ya da linear burn yaparız. Multiply yapıyorum. Buna sağ tıklayıp Blending Options diyorum. Blending Options'ı da karıştırma modumda biraz daha gerçekçi hale getireceğim. Bir saniye, alta basılı tutarak şöyle alta basılı tutarak şuradan, yani ışığın vurduğunu falan varsayıyoruz. Alta basılı tutarak şöyle okey diyorum. Ve sanki biz buraya yazı yazmışız gibi gözüküyor. Aynı şeyi kitap mockup'larında da yapabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Bu kadardı. Kendi mockup'ınızı bu şekilde oluşturabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Web tasarım eğitimleri hakkında ya da başka bilgiler hakkında sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.